Yaşlı bir erkekseniz genç kadınlardan almanız muhtemel bir soru. Kaç yaşındasın? Çok sayıda deneme yanılmadan sonra cevaplamanın en iyi yolunu buldum. Ve hayır, bu sadece yaşınızı belirtmek ya da en azından düşündüğünüz şekilde değil. Bu video boyunca benimle kalın ve sonunda yaşınızın size karşı değil, avantajınızı oynaması için nasıl yanıt vereceğinizi tam olarak bileceksiniz. Bugün yaş sorusuna dalacağım ve genel olarak kişisel soruları ele almak için bazı stratejilere değineceğim. Fark etmiş olabileceğiniz gibi kadınlarla çıkarken veya onları tanırken bazı sorular tekrar tekrar ortaya çıkma eğilimindedir. Çoğu zaman ne kadar çekici hissettikleri konusunda gerçekten fark yaratan şey sadece cevaplarınızla ilgili değil, aynı zamanda sorulmaya nasıl tepki verdiğinizle de ilgilidir. Örneğin bir kadın kaç yaşında olduğunuzu sorduğunda birçok erkek bir tür niteleyiciyle yanıt verme eğilimindedir. 52 yaşındayım ama kalbim gencim gibi bir şey söyleyecekler, zırvalayacaklar. Bu da onları güvensiz gösteriyor. Yaşları konusunda rahat olmak yerine bunu haklı çıkarma ihtiyacı hissediyormuş gibi ortaya çıkarıyorlar. Diğer örnekler arasında ben atletik bir 45'im veya 62 yaşındayım ama yine de 20 yaşındakilere ayak uydurabilirim gibi şeyler söylemek yer alıyor. Bunun gibi niteleyiciler eklemek yaşınız konusunda tam olarak rahat olmadığınızı gösterir. Bu da birçok erkeğin yanlış yaptığı yerdir. İronik, çünkü yaşınız belli. Bir kadın kaç yaşında olduğunuzu sorarsa düşündüğünden 5 hatta 10 yaş büyük olduğunuzu öğrenmek aniden ilgisini kaybetmesine neden olacak gibi bir şey değildir. Bu nedenle bu soru ortaya çıktığında anahtar rahatlamak ve rahat olmaktır. Yine de ilgisini kaybetmesine neden olabilecek şey sorudan rahatsız olduğunuzu hissetmesidir. İlginçtir ki birçok yaşlı erkek kendinden emin ve güvende olduklarında kendilerinden çok daha genç kadınlarla başarılı bir şekilde çıkarlar. Yaşları konusunda güvensizlik göstermeyenler genellikle 10, 20 ve hatta 30 yaş daha genç kadınlarla sonuçlananlardır. Öte yandan bir erkek yaşının arzu ettiği türden kadınlarla çıkmanın önünde bir engel olduğuna inanıyorsa, bu inanç kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet haline gelme eğilimindedir. Örneğin 30 yaşına girmek üzere olan ve 23 yaşındaki bir kadının onu çekici bulmayacağına ikna olmuş bir adam hayal edin. Daha genç görünse ve belirgin bir sorunu olmasa bile yaşı geldiğinde kadınların ilgisini kaybetmeye başladığını hissedebilir. Bu güvensizliğin nasıl kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet yaratabileceğini açıkça göstermektedir.
Bunu izleyen yaşlı bir adamsanız muhtemelen 30 yaşına girmenin birini 20'li yaşlarındaki kadınlarla flört pazarından çıkabileceği fikrine başınızı sallıyorsunuzdur. Ama düşünmeyebileceğiniz şey şu ki 40, 50, 60 veya daha fazla yaşlıysanız ve yaşınız nedeniyle daha genç, çekici kadınlarla çıkabileceğinizi düşünmüyorsanız muhtemelen dışarıda daha yaşlı bir adam var, sizden 10 yıl kadar büyük. Bu şekilde düşündüğünüz için aptal göründüğünüzü düşünüyorsunuz. Bu yüzden her zaman söylediğim gibi bunun bir dezavantaj olduğuna karar vermediğiniz ve bunu bir bahane olarak kullanmaya başlamadığınız sürece yaşınız bir avantajdır. Yaş sorusunu cevaplamanın ilk adımı bunu içselleştirmek ve buna inanmaktır. Kaç yaşında olduğunuzu bile sormadan önce bu şekilde çekici görüneceksiniz. Kendinizi buna ikna etmeniz gerekiyor ki bu gerçekten çok zor olmamalı. Daha önce söylediğim şeyi bir düşünün. Bir kadın kaç yaşında olduğunuzu sorarsa muhtemelen zaten ilgileniyordur. Başka bir deyişle davranışınızda, kendinizi taşıma şeklinizde veya görünüşünüzde onu rahatsız eden hiçbir şey yok. Bu soruyu duyduğunuzda bu gerçekten onun sizden etkilendiğini söyleme şeklidir. Bunu vurgulamanın nedeni yaşlı bir adamın genç erkeklerle rekabet edemeyeceğine inanmaya başlamasının ana nedeninin belki de tek nedeninin görünüşü olmasıdır. Genç kadınlara ilgi duyduğu ve onları daha çekici bulduğu için genç olmanın daha iyi olması gerektiğini düşünüyor. Ancak fiziksel görünüm çekicilik konusu olduğunda kadınlar için erkekler kadar önemli değildir. Görünüş önemli olsa da liderlik, hırs, yetkinlik ve karizma gibi diğer faktörler genellikle yaşlı erkeklerin lehinedir. Bu yüzden kaç yaşında olduğunuzu sorduğunda zihninizde biraz kutlayın. Çünkü olasılıklar artık sizin lehinize ama kendinizin önüne geçmeyin. Unutmayın, henüz gol atmadınız ve puan almak istiyorsanız yaşınızla birlikte gelen çekici nitelikleri vurgulayan bir cevap vermeniz gerekir. Çok fazla deneme yanılmadan sonra bunu yapmanın basit bir yolunu buldum ve bunu birazdan paylaşacağım. Ama önce bazı yaygın hataları ve kuralın önemli bir istisnasını ele alalım. İlk hata, soruyu bir test olarak ele almak ve mizah veya başka bir taktikle saptırmaya veya yönlendirmeye çalışmaktır. Bazı erkeklerin bunu neden yaptığını anlıyorum. Bu cezbedici. Kadınlar bazen sizi test etmek için sorular sorarlar ve çoğu zaman bir testi ele almanın en iyi yolu soğukkanlı kalmak ve konuşmayı başka bir yere yönlendirmektir. Örneğin bir kadın kaç kadınla birlikte olduğunu sorarsa bu genellikle bir testtir ve en iyi yanıt bunu yanıtlamanın kötü bir fikir olduğunu bilmek yeterli gibi bir şeydir. Ancak yaşınızı sorduğunda da bu da işe yaramıyor.
Bunu cevaplamaktan daha iyisini bilecek kadar yaşlıyım diye yanıt verirseniz aynı etkiye sahip değildir. Bunun nedeni partner sayınızı sormanın yaşınızı sormaktan farklı olmasıdır. Sizi romantik olarak gören bir kadının yaşınızı bilmeye hakkı vardır. Bu nedenle yaş sadece bir sayıdır veya seni daha iyi tanıdığımda söyleyeceğim gibi kaçamak cevaplar burada pek işe yaramaz. Bu sadece teorik olarak söylemiyorum. Bu yaklaşımları denedim ve cevabınızı saptırmanın veya geciktirmenin sadece garip veya savunmacı göründüğünü gördüm. Tiyatro olmadan doğrudan cevaplamanız gereken bazı sorular var. Bir kadına nerede büyüdüğünü sorduğunuzu ve o soruyu geçiştirdi. Bu onu tuhaf gösterirdi. Bu nedenle yaş sorusu bir test gibi gelse de çoğu zaman öyle değil. Bu yüzden ondan kaçmanızı önermiyorum. İkinci yaptığınız büyük hata yaşınız hakkında yalan söylemektir. Neden iyi bir fikir gibi göründüğünü anlıyorum. Özellikle de yaşınıza göre genç göründüğünüzü düşünüyorsanız, ancak bu neredeyse her zaman geri teper. Bir kadın yalan söylediğinizi öğrendiğinde hem çekiciliğini hem de güvenini kaybedersiniz. Asla öğrenemese bile her zaman gergin olacak ve gerçeğin ortaya çıkmasını bekleyeceksiniz. Bir düşünün, söylemenize gerek olmayan bir yalan. Olası tek istisna Tinder veya Bumble gibi flört uygulamalarında yaşınızı belirttiğiniz zamandır. Filtrelenmeyi önlemek için birkaç yıl tıraş olmanız gerekiyorsa bu mantıklı olabilir. Ama onunla yüz yüze tanıştığınızda mümkün olan en kısa sürede gerçek yaşınız hakkında net bir şekilde konuşmanızı şiddetle tavsiye ederim. Bunu onaylamasam da yaşınız hakkında tamamen dürüst olmanın bir istisnasını görebileceğim tek durum bu. Sadece bir algoritma tarafından filtrelenmekten kaçınmak için. Pekala, şimdi teori ve yaygın hataları ele aldığımıza göre bir kadın yaşını sorduğunda doğru yanıt vermenin doğru yoluna geçelim. Çok fazla deneme yanılmadan sonra en iyi yolun doğrudan ama biraz fazladan cevap vermek ve ardından hemen ilgili bir soru sormak olduğunu buldum. Örneğin bir kadın bana kaç yaşında olduğumu sorsa, Ocak ayında 41 yaşına girdim. Doğum günün ne zaman? Bu basit ve dürüst cevap sadece 41 veya 41 yaşındayım demekten daha iyi sonuç verir. Kaç yaşındasın? Hadi onu parçalayalım. Ocak ayında 41 yaşına girdim gibi bir şey söyleyerek biraz daha kişisel bilgi vermiş oluyorsunuz ve bu da odağı doğum gününüze kaydırıyor. Astrolojiyle ilgilenmiyor olsanız bile doğum ayımdan bahsettiğimde birçok kadın heyecanlanıyor. Çünkü bu burçlar hakkında konuşmaya yol açıyor. En azından konuşmayı ilerletmeye yardımcı olacak biraz kişisel bilgi ekliyorsunuz. Benzer şekilde yaşı yerine doğum gününü sorarak sohbeti ustaca yaş farkından uzaklaştırırsınız. Yaş farkına odaklanmamak daha iyidir. Çünkü genç kadınlarla çıkmanın sizin için normal olduğunu göstermek istersiniz. Yaş farkını vurgulamak veya bunun üzerinde durmak, duruma alışkın değilmişsiniz veya rahat değilmişsiniz gibi görünmenize neden olabilir.
Sohbeti başka bir konuya ne kadar hızlı taşıyabilirseniz o kadar iyidir. Ve muhtemelen bunu söylememe gerek yok. Ama erkeklerin genellikle yaşlı erkeklerle çıkar mısın veya daha kötüsü vay canına baban olacak kadar yaşlıyım gibi şeyler söylemesi büyük bir hatadır. Bunun gibi yorumlar yaş farkına dikkat çeker ve genç kadınlarla çıkma konusunda güvensiz veya deneyimsiz görünmenize neden olur. Bu nedenle en iyi yaklaşım doğum ayınız gibi bir ayrıntıyı içeren basit ve dürüst bir cevap ve ardından konuyu sorunsuz bir şekilde değiştiren ilgili bir sorudur. Erkeklere sık sık hatırlattığım gibi yaşınız asla sorun değil. Her şey onun hakkında nasıl hissettiğinle ilgili. Yaşınızı bir avantaj olarak görürseniz kendinizi haklı çıkarırsınız. Bunu bir dezavantaj olarak görürseniz kendinizi de haklı çıkarmış olursunuz. Daha önce tartıştığımız şeyi hatırlayın. Bir kadın kaç yaşında olduğunu sorarsa ilgilendiğini varsayın. Bu yüzden basit bir soruya takılarak her şeyi mahvetmeyin. Sadece şu formülü izleyin. Y ayında X yaşına giriyorum veya Y ayında X yaşına yeni girdim. X gerçek yaşınız ve Y doğum ayınızdır. Ardından doğum günün ne zaman diye sorun. Basit, doğrudan ve yalan söylemek ya da sorudan kaçmak için hiçbir neden yok. Ayrıca seni tekrar görmeyi iki kez düşünmesine neden olacak türden bir cevap da değil. Öyleyse bunu deneyin. Nasıl çalıştığını bana bildirin ve kendi ipuçlarınız varsa bunları yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve kanalda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Kendine güvenen olgun adam için daha fazla içerikle yakında geri döneceğim.